Merhaba, kaynaklarınıza daldığımız ve en can alıcı noktaları sizin için çıkardığımız analizimize hoş geldiniz. Bugün masamızda Milton ve Rose Friedman'dan e, gerçekten çığır açan bir eser var, Seçme Özgürlüğü.
Evet, Free to Choose. Klasiklerden biri sayılır artık.
Kesinlikle. Ekonomik özgürlük, piyasanın o görünmeyen gücü, devlet müdahalesinin sınırları. Friedman'lar bu kitapta bu şey, oldukça çetrefilli konuları ele alıyor.
Hem de çok net bir dille aslında.
Aynen. Bizim amacımız da sizin gibi hem hızlı hem de derinlemesine bilgi arayan, farklı bakış açılarına meraklı ve o işte bu anlarını yakalamayı seven dinleyicilerimiz için bu argümanların özünü damıtmak. Piyasalar nasıl işliyor? Hükümetin rolü ne olmalı? İyi niyetli politikalar neden bazen e, ters tepebiliyor?
İşte bu soruların peşine düşeceğiz Friedman'ların bakış açısıyla.
Kitabın kalbinde Adam Smith'ten gelen o meşhur görünmez el fikri var, değil mi? Friedman'lar bunu gönüllü mübadeleye bağlıyor. Aynen öyle. Çok basit ama temel bir prensip. İki taraf zorlama olmadan bir alışveriş yapıyorsa demek ki ikisi de kendi açısından bundan bir fayda bekliyor. Yoksa niye yapsın?
Mantıklı. Kulağa çok basit geliyor ama bu milyonlarca insanın birbirine tanımadan, merkezi bir plan olmadan nasıl işbirliği yapabildiğini açıklıyor aslında.
Kesinlikle. Ve bu işbirliğinin sessiz orkestra şefi de fiyatlar. Friedman'lar fiyatların üç hayati işlevini vurguluyor. Bu kısım gerçekten büyüleyici. Birincisi bilgi aktarımı.
Bilgi aktarımı. Nasıl yani?
Şöyle düşünelim. Hani o meşhur kurşun kalem örneği vardır. Diyelim ki bir nedenle kurşun kaleme talep patladı. Perakendeci bunu görür, daha fazla sipariş verir, toptancı da...
Üreticiden daha çok ister. Aynen. Üretici de daha fazla ahşap, grafit ne lazımsa onu talep eder. Bakın, fiyatlar yükselerek bu daha fazla lazım bilgisini tüm zincire anında iletiyor. Hem de kimsenin talebinin neden arttığını bilmesine gerek kalmadan bebek patlaması mı, yeni bir bürokrasi kuralı mı fark etmez.
Vay canına! Yani fiyatlar dev bir fısıltı gazetesi gibi çalışıyor adeta. Herkese gereken bilgiyi veriyor. Peki diğer işlevler?
İkincisi, teşvik sağlama. Fiyatlar üreticileri en ucuza, en verimli şekilde üretmeye teşvik eder, kaynakları da en değerli oldukları yere yönlendirir. Mesela bir ahşap türünün fiyatı fırlarsa kalem üreticisi hemen ne yapar?
Ya o ahşabı daha az kullanır ya da başka bir malzeme arar, değil mi?
İşte tam bu. Karını korumak için bu fiyat sinyaline uymak zorunda hisseder. Üçüncüsü de gelir dağılımını belirleme. Yani kimin ne kadar kazanacağı, sahip olduğu şeylerin emeği, sermayesi, yeteneği piyasadaki fiyatına bağlıdır.
Ve bu üç işlev birbiriyle bağlantılı diyorsunuz.
Kesinlikle.
Friedman'lar diyor ki eğer insanlar sundukları hizmetin karşılığını fiyatlarla almasaydı, o fiyatlardaki bilgiye niye dikkat etsinler ya da ona göre niye davransınlar? Teşvik kalmazdı, sistem işlemezdi.
Anladım. Bu zorlama olmadan işleyen bir işbirliği mekanizması. Friedman'lar bunu sık sık merkezi planlı ekonomilerle karşılaştırıyor. Hatta Sovyetler Birliği örneği çok çarpıcı.
Evet, o dönemde bile toplam tarım arazisinin çok küçük bir kısmını oluşturan özel küçük çiftçi parsellerinin ülkenin toplam tarım üretiminin neredeyse üçte birini sağladığını belirtiyorlar.
İnanılmaz. Bu bile aslında piyasa unsurlarının bireysel çabanın ne kadar güçlü olduğunu gösteriyor. En katı sistemlerde bile bir şekilde yolunu buluyor.
Peki piyasa bu kadar maharetliyse hükümete ne iş düşüyor? Friedman'lar burada yine Adam Smith'e dönüyorlar. Smith'e göre hükümetin üç temel görevi olmalı.
Evet. Nelerdi onlar?
Birincisi toplumu dış saldırılardan korumak, savunma yani. İkincisi her vatandaşı diğerlerinin adaletsizliğinden korumak, yani bir adalet sistemi kurmak.
Tamam. Bunlar temel. Üçüncüsü neydi?
Üçüncüsü biraz daha e, tartışmalı olanı belki de, bireylerin tek başına yapamayacağı ama toplum için faydalı olan bazı kamu işlerini ve kurumlarını kurmak. İşte altyapı, belki bazı eğitim kurumları gibi.
Ama Friedman'lar tam da bu üçüncü görev konusunda uyarıyorlar, değil mi? Yani piyasa başarısızlığı argümanı çok kolay suistimal edilebilir diyorlar.
Aynen öyle. Hani bir fabrika nehri kirletir ya, bu bir dışsal maliyet. Piyasa bunu kendi başına çözemeyebilir. İşte buna piyasa başarısızlığı deniyor. Ama Friedman'lar diyor ki, dikkat! Bu argüman devletin her şeye karışması için bir bahane olabilir. Çünkü devlet müdahalesinin de kendi başarısızlıkları var.
Nedir onlar?
Bürokrasi, israf. Evet, bürokrasi, vergilerin getirdiği yük, verimsizlik, gücün kötüye kullanılma riski. Bunlar da hükümet başarısızlığının maliyetleri. Bunları da hesaba katmak lazım.
Yani her müdahalede teraziye hem faydaları hem de bu gizli maliyetleri koymak gerekiyor.
Kesinlikle. Ve ispat yükü müdahaleyi isteyende olmalı diyorlar. Çok net bir fayda maliyet analizi yapılmalı. Hong Kong'un veya on dokuzuncu yüzyıl Amerika'sının o hızlı gelişimini de sınırlı devletin işe yarayabileceğine dair örnekler olarak gösteriyorlar.
Kitapta bu müdahalelerin nasıl ters teptiğine dair bolca örnek var. Özellikle düzenleyici kurumlar, hani tüketiciyi korumak için kuruluyorlar ama
Ama zamanla işler değişebiliyor. Klasik örneklerden biri Amerika'daki Eyaletler Arası Ticaret Komisyonu, yani I C C. bin sekiz yüz seksen yedide demiryollarını düzenlemek için kurulmuş. Amaç ne? Çiftçileri falan demiryolu tekellerinin fahiş fiyatlarından korumak.
kulağa mantıklı geliyor.
Başlangıçta öyle. Ama Friedman'lar diyor ki zamanla bu komisyon demiryolu endüstrisinin kendisini koruyan bir yapıya dönüştü. Fiyatları sabitledi, rekabeti engelledi.
İşin ilginç yanı, kamyonculuk çıkınca ne olmuş?
İşte orada işler daha da karışıyor. Kamyonlar demiryollarına rakip olunca demiryolları lobi yapıp I C C'nin kamyonları da düzenlemesini sağlamış, rekabetten korunmak için.
İnanılır gibi değil. Yani düzenleyici kurum bir kartel yöneticisine dönüşmüş adeta.
Aynen. Sonuçta hem demiryollarını hem kamyonları düzenleyen, sektöre girişi zorlaştıran, fiyatları yüksek tutan bir yapı oluşmuş. Tüketiciyi koruyalım derken endüstrinin kendisi korunmuş oluyor. İşte buna düzenleyici ele geçirme, regulatory capture diyorlar.
Bu çok çarpıcı bir örnek. Peki Gıda ve İlaç Dairesi F D A örneği, orada durum farklı mı?
Orada da benzer dinamikler var ama farklı bir açıdan. Özellikle bin dokuz yüz altmış ikiden sonra ilaç üreticilerinin sadece güvenli değil, aynı zamanda etkili olduğunun da kanıtlanması şartı getirilmiş.
E bu iyi bir şey değil mi? İlacın işe yaradığını bilmek isteriz tabii.
Tabii ki isteriz ama Friedman'lar diyor ki bu etkililik kanıtlama süreci o kadar maliyetli ve uzun ki ilaç geliştirmeyi yavaşlatıyor. Hatta potansiyel olarak hayat kurtarabilecek ilaçların piyasaya çıkmasını yıllarca geciktirebiliyor.
Mesela. Var mı öyle bir örnek?
Beta blokerler örneğini veriyorlar. Kalp krizinden sonra ölümleri azaltan bu ilaçların Amerika'da onaylanması Avrupa'ya göre epey gecikmiş. Bunun binlerce hayata mal olmuş olabileceğini iddia ediyorlar.
Peki neden böyle oluyor? Yani bürokratlar kötü niyetli mi? Kötü niyetten ziyade sistemin teşvikleriyle ilgili diyorlar. Şöyle düşünün, bir F D A yetkilisi iki tür hata yapabilir. Kötü bir ilacı onaylayabilir, bu tip bir hata, ya da iyi, işe yarar bir ilacı reddedebilir veya geciktirebilir, bu da tip iki hata.
Tamam.
Şimdi kötü bir ilacı onaylarsanız ne olur? Büyük skandal çıkar, manşetler, soruşturmalar, kariyeriniz biter, çok görünür bir sonuç. Ama iyi bir ilacı geciktirirseniz...
Kurtarılamayan hayatlar genellikle görünmezdir. Kimse sizi doğrudan suçlamaz.
Anladım. Yani sistem yetkiliyi ister istemez aşırı temkinli olmaya, yani tip iki hataya daha meyilli hale getiriyor. Görünmeyen maliyetler göz ardı ediliyor.
Aynen öyle. Niyetten bağımsız, sistemin kendi iç mantığı bu. Bir başka örnekte mesleki lisanslama, doktorluk, avukatlık gibi.
Evet, o da ilginç bir konu. Mesleğe girişin kısıtlanması.
Friedman'lar, Amerikan Tıp Birliği, A M A gibi güçlü meslek örgütlerinin devletin verdiği lisanslama yetkisini kullanarak doktor sayısını nasıl kontrol altında tuttuğunu anlatıyor. Tıp fakültesi kontenjanları, eğitimin uzunluğu, sınavların zorluğu.
Bunlar kaliteyi arttırmak için değil mi aslında?
Tabii ki öyle sunuluyor ama Friedman'lar diyor ki bu aynı zamanda arzı kısıtlayarak mevcut doktorların ücretlerini yapay olarak yüksek tutuyor olabilir. Daha da ötesi paramedikler gibi daha uygun maliyetli yenilikçi sağlık hizmeti sunucularının önünü kesebilir.
Hatta Kaliforniya'da paramediklerin izinsiz tıp pratiğiyle suçlandığı örnekler veriyorlar.
Vay canına. Yani iyi niyetli düzenlemelerin bile böyle e, beklenmedik yan etkileri olabiliyor. Peki, hükümetin daha doğrudan müdahale ettiği alanlar var. Mesela refah devleti programları. Friedman'lar onlara nasıl bakıyor? Sosyal güvenlik sistemi mesela.
Diyorlar. Bir kere adındaki sigorta kelimesi yanıltıcı diyorlar. Çünkü ödediğiniz primle alacağınız emekli maaşı arasında doğrudan bir bağ yok aslında. Bu daha çok çalışan genç nesilden emekli yaşlı nesile yapılan zorunlu bir transfer.
Yani bir tür vergi ve harcama programı gibi.
Aynen. Ve finansman şekli olan maaş bordrosu vergisinin de özellikle düşük gelirliler için oransal olarak daha ağır olduğunu söylüyorlar. Yani regresif bir vergi, çalışmayı da bir miktar caydırıyor olabilir diyorlar. Ve tabii demografi değiştikçe, yani emekli sayısı artıp çalışan sayısı azaldıkça sistemin mali sürdürülebilirliği tehlikeye giriyor.
Peki ya genel refah yardımları? Hani kitapta welfare mess diyorlar. Orada da eleştiriler benzer. Çok büyük bir bürokrasi oluşuyor, verimsizlik, israf ve belki de en önemlisi insanların kendi geçimini sağlama, çalışma motivasyonunu azaltabiliyor olması. Bir de Director yasası diye ilginç bir gözlemleri var. Direktör yasası. Nedir o? Şu anlama geliyor. Kamu harcamalarıyla yapılan yardımlar, kağıt üzerinde en yoksulları hedeflese bile, pratikte genellikle politik olarak daha güçlü ve organize olan orta sınıfa daha çok yarıyor. Mesela konut sübvansiyonları, eğitim destekleri. Gerçekten en diptekilerden çok zaten belli bir geliri olanlara gidebiliyor.
Anladım. Peki bu karmaşık sisteme bir alternatifleri var mıydı?
Var, evet. Negatif gelir vergisi fikri, oldukça radikal aslında. Fikir şu, devlet belli bir gelir seviyesinin altında kalan herkese o seviyeye ulaşması için nakit para veriyor. Vergi toplamak yerine düşüğe vergi iadesi gibi bir ödeme yapıyor. Bunun avantajı ne olurdu?
Friedman'lara göre mevcut devasa refah bürokrasisini ortadan kaldırır, yardımı doğrudan ihtiyaç sahibine ulaştırır ve en önemlisi çalışma teşvikini tamamen yok etmez. Çünkü kazandığınız her ek lira toplam gelirinizi yine de arttırır. Sadece devlet yardımı biraz azalır.
Kulağa mantıklı geliyor ama.
Ama politik olarak hayata geçirilmesinin çok zor olduğunu da kendileri söylüyor. Çok köklü bir değişiklik tabii.
Gelelim kitabın daha felsefi boyutuna. Özgürlük ve eşitlik meselesi. Friedman'lar eşitlik derken dikkatli olmamız gerektiğini söylüyor. Farklı anlamları var, değil mi?
Kesinlikle. Bu çok kritik bir ayrım. Üç tür eşitlikten bahsediyorlar. Birincisi kişisel eşitlik. Yani her bireyin doğuştan değerli olduğu, kendi hayatını yönlendirme hakkı olduğu fikri. Bu özgürlükle tamamen uyumlu.
Tamam.
İkincisi,
İkincisi fırsat eşitliği. Yani insanların ırk, din, cinsiyet gibi keyfi engellerle karşılaşmadan kendi yetenek ve çabalarıyla istedikleri yere gelebilme şansı. Bu da özgürlükle uyumlu, hatta onu güçlendiren bir şey.
üçüncüsü de sorunlu olan mıydı?
Evet, üçüncüsü sonuç eşitliği. Yani herkesin aynı gelire, aynı yaşam standardına sahip olması gerektiği fikri. İşte Friedman'lar bunun özgürlükle temelden çeliştiğini söylüyor.
Neden çelişiyor? Sonuçta daha eşit bir dünya istemek fena bir fikir gibi durmuyor ilk bakışta.
Friedman'ların argümanı şu: İnsanlar farklıdır, yetenekleri, tercihleri, çalışma istekleri, aldıkları riskler hepsi farklı. Bir de şans faktörü var tabii. Bu farklılıklar doğal olarak farklı sonuçlar doğurur. Herkesi aynı sonuca getirmeye çalışırsanız ne yapmanız gerekir? Daha başarılı olandan alıp e, olmayana vermek gerekir herhalde. Aynen. Bu da hem insanların daha çok çalışma, risk alma, yenilik yapma teşvikini azaltır, hem de bu büyük yeniden dağıtımını yapacak olan devlete muazzam bir güç verir. Bu gücün kötüye kullanılma riski de cabası. İngiltere örneğini veriyorlar, sonuç eşitsizliği arayışının ekonomiyi yavaşlattığını, beyin göçüne yol açtığını ve sonunda bürokratlar, güçlü sendikalar gibi yeni ayrıcalıklı sınıflar yarattığını iddia ediyorlar.
Peki ya o sıkça duyduğumuz kapitalizm eşitsizliği körüklüyor argümanı?
Friedman'lar tam tersini savunuyor. Diyorlar ki, bakın tarihe, serbest piyasa ve fırsat eşitliğinin olduğu yerlerde sıradan insanın refah seviyesi daha önce hiç görülmemiş şekilde arttı, zenginle fakir arasındaki asıl büyük uçurumlar piyasanın işlemediği katı hiyerarşik toplumlarda ya da merkezi planlı ekonomilerde, Sovyetler, Komünist Çin gibi vardı. Kapitalizm mükemmel değil, sorunları var ama yoksulluğu azaltmada ve genel refahı arttırmada diğer tüm sistemlerden çok daha başarılı olmuştur diyorlar.
Anladım. Bir diğer önemli başlık da enflasyondu. Friedman'ların bu konuda tavrı çok net sanırım.
Hem de nasıl? O meşhur sözleri var. Enflasyon her zaman ve her yerde parasal bir olgudur. Yani lafı dolandırmaya gerek yok. Enflasyonun temel nedeni mal ve hizmet miktarındaki artıştan daha hızlı para basılmasıdır. Nokta. Peki hükümetler neden bunu yapar? Neden fazla para basar? Birkaç nedeni var diyorlar. Birincisi artan kamu harcamalarını finanse etmek. Vergi koymak politik olarak zordur, para basmak daha kolay gelir. İkincisi tam istihdamı sağlama hedefiyle para musluklarını açmak. Ama bunun uzun vadede işe yaramadığını, sadece enflasyon yarattığını söylüyorlar.
Üçüncüsü de merkez bankalarının faizleri düşük tutma takıntısı.
Ve enflasyonun aslında gizli bir vergi olduğunu da söylüyorlar.
Evet, çünkü sizin onayınız olmadan paranızın alım gücünü eriterek devletin harcamalarını finanse ediyor. Kimsenin oy vermediği bir vergi gibi.
Peki çaresi ne? Madem nedeni bu kadar net. Teoride çaresi de net. Para arzı artış hızını yavaşlatmak. Ekonominin üretim kapasitesi ne kadar artıyorsa para miktarı da o hızda artmalı. Daha fazla değil. Ama Ama
Ama politikası zor, değil mi? Aynen, çünkü enflasyonu düşürmek için frene basmak kısa vadede ekonomiyi yavaşlatabilir, işsizliği geçici olarak artırabilir. Bu da politikacılar için zor bir karar. Ama Friedman'lar diyor ki bize sunulan ya enflasyon ya işsizlik seçeneği yanlış.
Nasıl yani? Asıl seçenek şu diyorlar. Enflasyonu tedavi etmenin geçici yan etkisi olan kısa süreli işsizlik mi, yoksa yüksek enflasyonun kalıcı sonucu olan daha yüksek ve kronik işsizlik mi? İkinci yol çok daha kötü.
Kitabın sonlarına doğru bir umut ışığı da yakıyorlar sanki. on dokuz yüz yetmişlerin sonunda yazılmış bir kitap için ilginç. Akıntı dönüyor diyorlar, büyük devlete karşı bir tepki var gibi.
Evet, o dönemde İngiltere'de Thatcher'ın yükselişi, İsveç'teki bazı değişimler, Amerika'daki vergi isyanları, bunları insanların artık devletin her sorunu çözemeyeceğini görmeye başladığının işaretleri olarak yorumluyorlar. Devlet programlarının başarısızlığı da bunda etkili tabii. Ama bir yandan da özel çıkarların tiranlığı diye bir şeyden bahsediyorlar. Bu ne demek?
Bu değişimin önündeki en büyük engel belki de. Yani çıkarları belli bir konuda yoğunlaşmış, küçük, iyi organize olmuş gruplar, mesela bir sektörün lobisi, bir sendika, politik süreçte çok daha etkili oluyor. Kendi lehlerine küçük ayrıcalıklar, düzenlemeler koparabiliyorlar. Bunun maliyeti ise tüm topluma, yani tüketicilere, vergi mükelleflerine yayılıyor. Kimse fark etmiyor bile çoğu zaman.
Bürokrasi de kendi başına bir çıkar grubu haline geliyor tabii.
Hem de nasıl kendi varlığını ve gücünü korumak istiyor. Bu yüzden tek tek yasaları değiştirmeye çalışmak çok zor ve yorucu diyorlar.
Peki ne öneriyorlar bu kısır döngüyü kırmak için? Madem tek tek yasalarla olmuyor.
Çözümün oyunun kurallarını değiştirmekte olduğunu söylüyorlar. Tıpkı anayasadaki temel hak ve özgürlükler gibi, devletin ekonomik alandaki gücünü sınırlayacak genel anayasal kurallar getirmek.
Anayasal kurallar mı? Ne gibi mesela?
Örneğin, devlet harcamalarının milli gelire oranına bir üst sınır koyan bir anayasa maddesi ya da devletin fiyatları, ücretleri kontrol etmesini yasaklayan bir madde. Serbest ticareti güvence altına alan, mesleklere girişi keyfi olarak zorlaştıran engelleri kaldıran, Merkez Bankası'nın para basma yetkisini çok katı kurallara bağlayan maddeler.
Bu bayağı radikal bir öneri.
Evet, öyle. Amaçları özel çıkar gruplarının sistemi kendi lehlerine bükme alanına daraltmak. Politikacıları da sınırlı bir bütçeyle gerçek önceliklere odaklanmaya zorlamak.
Ancak bu şekilde kamuoyunun genel tercihleri politikalara daha iyi yansıyabilir diyorlar.
Evet, bugünkü derinlemesine analizimizde Milton ve Rose Friedman'ın Seçme Özgürlüğü kitabındaki gerçekten ufuk açıcı, zaman zaman da tartışmalı fikirlerini ele aldık. Bireysel özgürlük, gönüllü işbirliği, piyasanın gücü.
Aynı zamanda da devlet müdahalesinin iyi niyetli bile olsa nasıl beklenmedik sonuçlar doğurabileceği, düzenlemelerin nasıl ters tepebileceği, refah programlarının hedeflerinden nasıl sapabileceği üzerine düşündük.
Ve tabii o özgürlük eşitlik dengesi, sonuç eşitliği arayışının getirdiği riskler. Çok katmanlı bir kitaptı gerçekten. Friedman'ların temel mesajı sanırım şu: özgürlüğe öncelik verirseniz hem daha fazla özgürlüğe hem de evet kusurlarıyla birlikte daha fazla refaha ve fırsat eşitliğine ulaşırsınız. Gücün merkezileşmesi kimin elinde olursa olsun her zaman en büyük tehdittir. Peki, tüm bu konuştuklarımızın ardından size de bir düşünce sorusu bırakalım. Friedman'ların bu kadar detaylı anlattığı o güçlü özel çıkar grupları, yerleşik bürokrasi ve politik zorluklar düşünüldüğünde, kamuoyunda gerçekten bir değişim isteği olsa bile devletin ekonomideki rolünü sınırlayacak o anayasal değişiklikleri yapmak, yani oyunun kurallarını değiştirmek sizce ne kadar mümkün? Üzerine düşünmeye değer bir soru. Bir sonraki analizimizde buluşuncaya dek şimdilik hoşça kalın.